Bu bölümde Sony'nin oyun alanındaki yeni oyuncuları INZONE serisinden oyuncular tarafından çokça merak edilen yeni kulaklıkları INZONE H dokuz, INZONE H yedi, INZONE H üç oyuncu kulaklıklarını değerlendiriyorum. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, Sony ve oyun dediğimizde aklımıza direkt olarak pek tabii ki PlayStation oyun konsolu geliyor. Özellikle son dönemde PlayStation beş ile birlikte oyun alanında yeni bir dönemin kapısını aralayan Japon şirket çok kısa bir süre önce bu alandaki farklı cihazlarla da yer alacağını müjdesini vermiş ve INZONE serisini tanıtmıştı. Bu seride şu an iki farklı oyun ekipmanı kategorisi var. Oyun monitörleri ve oyun kulaklıkları. Sony kuvvetle muhtemel buradaki ürün kataloğunu e, zamanla hızlıca genişletecektir diye düşünüyorum. Hepsine zamanla biz de beraber bakarız. Bugün ise INZONE serisinde yer alan üç oyun kulaklığı modeli de masamda. INZONE H dokuz, INZONE H yedi ve INZONE H üç. üç modelle sizlerin de gördüğü gibi gerçekten tasarımıyla çok şık görünüyor ve e, tasarım çizgisiyle benim daha önce incelediğim, hatırlarsanız PlayStation Pulse üç D oyun kulaklığını hatırlatıyorlar. E, ancak bu modeller daha tok bir tasarıma sahipler ve başınıza takıp kulaklarınıza şöyle yerleştirdiğinizde e, tamamen kapalı devre, tamamen oyunla baş başa kalacağınız bir hissiyat sağlıyorlar. üç modelle tasarım ile birbirine zaten çok benzer yapıdalar. Çok az farklılıkları var. E, ortak oldukları nokta ise söylediğim gibi konfor. Her üç modelde kırk milimetrelik dom tipi sürücü birimine sahip. Kulak köprüsü, e, kulak yastıkları başınıza ve kulaklarınıza tam olarak oturuyor ve buradaki yumuşak deri ve naylon yastıklar sayesinde uzun süre kullanımlarda rahat ettiriyorlar. INZONE H dokuzda deri malzeme kullanılmış. INZONE H yedi ve INZONE H üçte ise e, naylon yastıklar kullanılmış iç yüzeyde. Her üç modelin de sol tarafında ses kontrol e, butonları yer alıyor ve ayrıca burada yukarı kaldırdığınızda, şöyle yukarı kaldırdığınızda sessiz alabiliyorsunuz, alabileceğiniz bir mikrofon var. Bu mikrofon aynı zamanda esnek yapıda bir kullanım sunuyor. INZONE serisinde H dokuz ve H yedi modelleri kablosuz yapıda tasarlanmış. Şöyle görüyorsunuz zaten bunlar kablosuz olanlar. H üç modeli ise e, kablolu yapıda bir kulaklık seti. INZONE H dokuz ve INZONE H yedi hem Bluetooth ve beraberinde şöyle bir küçük dongle ile geliyor. iki nokta dört gigahertz bağlantı sağlayabilen dongle ile beraber eş zamanlı bağlantı kurabilmenize imkan tanıyor. INZONE H üçün üzerinde ise bir nokta iki metre uzunluğunda bir kablo var. Bununla üç nokta beş milimetre bununla bağlantı sağlıyorsunuz. Kulakların özelliklerine geldiğimizde yine benzer özellikle taşıdıklarına hem farklı özellikler sunduklarını görüyoruz. Mesela en önemli kısım olan ses performansı konusunda üç kulaklıkta gerçekten şahane iş yapıyor. Bunun arkasında ise üç yüz altmış mekansal ses teknolojisi var. Bu özellikle F P S türü oyunlarda önemli bir avantaj sağlıyor oyunculara. Oyun için üç yüz altmış Spatial Sound desteğine sahip olan kulaklıklar bunu size e, net olarak hissettiriyor. Oyun için üç yüz altmış Spatial Sound'dan P C'de yararlanabiliyorsunuz tabii. E, INZONE Hub P C yazılımını yükleyerek aktifleştirebileceğiniz bu sanallaştırıcı sayesinde tamamen kişiselleştirilmiş oynanış için kulak şeklinize göre optimize edilen uzamsal ses elde edebiliyor ve böylece oyun keyfinizi arttırabiliyorsunuz. Şimdi oyun performansını deneyimlemek için hem P C'de hem de PlayStation beşte denedim bu kulaklıkları. PlayStation beşin Tempest üç D sesinden tam olarak yararlanan Resident Evil iki Remake'te denediğim kulaklıklar sağladıkları atmosfer bir yana üç D ses konusunda tam olarak bağlayıcı çalışıyorlar. Onu söyleyebilirim. Özellikle bu oyunu bilenler bilecekler zaten. Ee, karanlık, kasvetli, zombi istilasına uğramış bir karakolda dolaşmanın verdiği korku hissi zombilerin hangi yöne doğru inlediğini, işte bize doğru nereden geldiklerini duyabildiğimiz, e, duyabildiğimizde üç D ses ile adeta beni e, en azından ben oynarken koltuğumu yapıştırdı. Eminim ki siz oynarken sizi de yapıştıracaktır diye düşünüyorum. Yine P C tarafına baktığımızda burada uzamsal ses ile beraber oyun içindeyken önde, arkada, sağda ve solda doğal boşluk hissi e, aldığım kulaklıklarda çevreleyen ses, küçük ayak sesleri ve silahların yere düşmesi veya işte reload sesleri gibi ince seslerin ayrımı sayesinde düşmanın yerini doğru tespit edebilme imkanı sağlayabildim. Bunun daha çok e, rekabet gerektiren oyunlarda işinize yarayacağı açık zaten. Mikrofonun ses performansını deneyimlemek adına da yine takım oyunu açısından da önemli bir oyun olan C S G O'da bunun karşılığını fazlasıyla aldım zaten. E, kulakların üzerindeki e, bu arada mikrofonlar da son derece hassas çalışıyor. Sorunsuz bir ses iletimi sağlayabiliyorsunuz. Mikrofonların Discord onaylı olduğunu da söyleyeyim. Elbette kulaklar arasında burada bir fark var. Onu da belirtmek lazım. Şimdi INZONE H dokuz ve INZONE H yedi modellerinde e, bu mikrofon çift yönlü olarak tasarlanmış. INZONE H üç modelinde ise tek yönlü. Bu özellik dış seslerin azaltılmasını, e, kullanıcı sesinin karşı tarafa daha net şekilde ulaşmasını sağlıyor. Yani üç kulaklığın mikrofonlarını kendi özeline değerlendirdiğimizde INZONE H dokuz ve INZONE H yedinin mikrofonlarının ses iletim performansının INZONE H üçe oranla daha iyi olduğunu söylemek lazım. Bir diğer fark da oyun sesi ve sohbet sesi arasındaki dengeyi yine H dokuz ve H yedi modellerinde kurabiliyorsunuz. H üçte ise bu ikisi ortak kanaldan bir arada veriliyor. Evet, ses konusunda fazlasıyla keyifli modeller olmuş ancak buraya kadar anlayabildiğiniz kadarıyla bunlardan INZONE H dokuz modeli performans ve özellik bakımından en zengin model. Çünkü INZONE H dokuzda diğer modellere kıyasla farklı olarak gürültü engelleme özelliği de var. Aktif gürültü engelleme özelliği taşıyor bu kulaklık ve böylece oyun oynarken, müzik dinlerken ya da film izlerken çevre gürültülerinden tamamen arınmanızı sağlıyor. Bunu isterseniz açıyorsunuz, isterseniz kapatıyorsunuz. Zaman zaman anlık olarak çevrenizi duymak için de ortam sesi modunu açabiliyorsunuz. Böylece dış sesleri kullanırken de duyabilirsiniz ve çevreden istediğiniz an haberdar olabilirsiniz.
INZONE H dokuz e, sesi engelleme konusunda iyi bir iş çıkartıyor. Yaptığım testlerde gürültü engelleme özelliğinin daha önce incelediğim Razer Opus'tan çok daha iyi olduğunu gördüğümü rahatlıkla söyleyebilirim. E, bu arada mesela şu an benim kulağımda taktığımda gürültü engelleme özelliği açıktı. Kulaklık açık bile değil zaten. Dolayısıyla şu an bile gürültü engelleme konusunda, pasif gürültü engelleme konusunda bayağı iyi. Bir de üzerine gürültü engellemeyi açtığınızda, bunu aktifleştirdiğinizde çevredeki fan sesleri, işte televizyondan gelen sesleri minimuma indiriyor. Oyuna girdiğinizde ya da bir müzik açtığınızda ise bu sesler tamamen kesiliyor ve yaptığınız şey neyse tamamen onunla baş başa kalıyorsunuz ve böylece atmosfere dalış yapıyorsunuz diyebilirim. Peki H dokuz ve H yedi kablosuz yapıda olduğu için bir zaman sonra şarj ihtiyaç duyacaklar. Pek tabii ki her iki kulaklığın pil ömründe oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Uzun sürüyor. INZONE H dokuz modeli gürültü engelleme modu kapalı halde otuz iki saate kadar pil ömrü sağlayabiliyor. INZONE H yedi ise kırk saate kadar oynatma süresi sunuyor. Bunlar da e, bir oturuşta bitirilemeyecek süreler açıkçası. O anlamda gayet uzun ömürlü olduklarını söyleyebilirim. E, şarj olma hızları da bir o kadar yüksek. O konuda da endişeniz olmasın. on dakika hızlı şarj ile hatta bir saat oyun oynatma süresi elde edebiliyorsunuz. Birkaç saat takılı kaldıktan sonra zaten hepsi tam kapasite şarj oluyorlar. Evet, sonuç olarak değerlendirdiğimizde INZONE H dokuz, INZONE H yedi ve INZONE H üç farklı seviyelerde gerçekten de gayet başarılı kulaklıklar olmuş. Konfor anlamında üç kulaklıkta çok rahat davranıyorlar. Ses performansı konusunda da oldukça başarılılar. Elbette aralarında ufak farklılıklar var. Bunlar, bunun olması gayet doğal. Çünkü burada bütçenize göre böylece seçiminizi yapacaksınız. INZONE H dokuzu bu arada piyasada şu an yedi bin T L dolaylarında bulabiliyorsunuz. INZONE H yedi ise altı bin T L dolaylarında piyasada. Eğer e, bütçeniz bu kadar e, yüksek değilse o zaman e, INZONE H üç modeli de cazip bir seçenek olabilir. Çünkü fiyatı iki bin T L dolaylarında. Evet, bunları da söyledikten sonra e, burada bu bölümde noktalayalım. Sorularınız varsa her zaman olduğu gibi yine yorumlarda bekliyorum. E, ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.